Şimdi Avrupa'da evler niye pahalı? Avrupa'da yaşamak niye zor? Onu açıklayacağız. Ee, Türkiye Hollanda karşılaştırması yapacağım. Ege bölgesi Hollanda'nın da merkezi kentlerinde düşünün. Varoş bölge, merkezi bölge diye ayırıyoruz arkadaşlar. Kira fiyatları bakıyoruz. E, Hollanda'dakiler euro olarak, bizimkiler T L olarak düşünün. E, Varoş bölgesinde Hollanda'nın bin beş yüz euro arkadaşlar. Türkiye'de de işte Ege bölgesinde, Manisa'da Varoş bölgede bir dört yüz, dört bin T L kiralar var. Sonra merkezi bölgeler, yani merkezi kentin merkezlerine yakın bölgelerde iki bin. Bunlar minimum rakam arkadaşlar. Lüksüne göre değişiyor. Ee, burada da altı bin lira, yani merkezi bölgede eski evlerde, yani on beş yirmi senelik evlerde, diğerinde de işte otuz kırk senelik evlerde, orada çok yeni ev olmuyor. Yani bu karşılaştırdık. Kira fiyatları böyle. on sekiz, on dokuz, yirmi beş, otuz yıllar arasında kira getirileri konutu almaya yetiyor mu, buna baktık. Konut fiyatlarına da baktık. Hollanda'da eski evler altı yüz elli bin euro, Türkiye'de bir nokta üç, bir milyon üç yüz elli bin T L arkadaşlar. Bu şekilde aldık. Yani bu Ege bölgesi, Hollanda merkezi şehirler. Şimdi, e, bu şekilde değişiyor. Konut fiyatlarını böyle yaptık. Eğer bu konut fiyatını, e, kira oranı ne kadar sürede karşılıyor buna bakacağız. Bir de, e, sizin kazancınız, e, aylık kazancınız konut fiyatını ne kadar sürede, e, satın alıyor buna bakacağız. Şimdi oranlar burada arkadaşlar. on sekiz yıllıkta bakın burada, e, kira daha konut fiyatına yetişememiş. Yani kira yarıda kalmış. on dokuz yıllıkta yükseliyor. Şuradan yirmi beş yıllıkta daha da yükseliyor. otuz yıllık kirada daha da yükseliyor ama bir olamadı. Bir olduğunda konut fiyatına yetişti demek. Demek ki daha otuz beş kırk yıllık, e, kira fiyatına bir konut alınabiliyor. Yani Hollanda'da, e, kırk yılda bir, yani kırk yıllık kira bedeli konut fiyatı oluyor. Türkiye'de nasıl? Ha, varoş bir bölgede. Türkiye'de nasıl oluyor? Ee, bakın Türkiye'de dört bin lira varoş bir bölgede kira ödüyorsanız bire yetişemedi, bire yetişemedi, bire yetişemedi, bire yetişti. Yani otuz yılda o konutu satın alabiliyorsunuz. Diğerini otuz yılda da alamıyorsunuz. Peki merkezi bölgede nasıl oluyor? Ee, merkezi bölgede arkadaşlar, e, kira fiyatları iki bin euro. E, merkezi bölgede kira fiyatları Manisa'da altı bin T L diye aldık. Bakın bire yetişemedi, bire yetişemedi, bire yaklaştı, bire yetişti. Yani otuz yılda merkezi bir bölgede eski bir ev satın alabiliyorsun. Nerede? Hollanda'nın güzel bir şehrinde otuz yılda merkezi bölgede alabiliyorsunuz eski bir ev. Şimdi bizim Manisa'da bakıyoruz. bire yetişemedi, bire yetişti. Bu on, on dokuz yılda yaptı. Yani biri otuz yılda, biri on dokuz yılda.
E, dolayısıyla arkadaşlar biri varoş bölgede kırk yılda otuz yıl oluyordu. E, merkezi bölgelerde e, şey oldu, otuza yirmi oldu arkadaşlar. on dokuz yirmi yılda e, kendi kendine yetişti. Şu an için güncel fiyatlar üzerinden konuşuyoruz arkadaşlar. Bir de bu daireleri satın almaya kalksa insanlar kaç yıllık kazancını verecek, buna bakacağız. Yani kira fiyatlarında böyle. Yani Hollanda'da otuz beş kırk yıl, bizde de yirmi otuz yıl arasında oluyor arkadaşlar. Kira geri dönüş süreleri şu an için. Peki biz mi ucuzuz, Hollanda mı ucuz? Biz ucuzuz arkadaşlar. Hollanda otuz beş kırk senelerde kira geri dönüşünü alabiliyorken biz yirmi otuz sene arasında olduğumuz için biz Hollanda'ya göre ucuzuz. Yani şu anki halimizde ucuzuz ev fiyatlarına. Peki evi elde edebilme gücü açısından değerlendirirsek nasıl olur? Yani kazanç, o evi nasıl satın almaya ne kadar sürede satın alabiliyor bizim kazançlarımız, ona bakacağız. Hollanda bin sekiz yüz elli euro, Türkiye'deki sekiz bin beş yüz euro. E, Hollanda'daki yazılımcı üç bin iki yüz euro. Bunlar net maaş. Türkiye'deki yazılımcı yirmi beş bin euro net maaş olarak ben belirledim. Tabii bunlar değişebilir de. Ben asgari ücret üzerinden bakacağım. Bir de yani iyi bir meslek, mühendis, yazılımcı gibi kişilerin kazançları üzerinden bakacağım. Şimdi on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi beş yıllık kazançlara bakıyoruz arkadaşlar. Bakın Hollanda'da altı yüz elli bin euro, bizim burada bir nokta otuz beş milyon T L ev. Hollanda'da on sekiz yılda evin fiyatına yetişemiyor kazanç. on sekiz yıllık kazanç sıfır nokta altıda. Bakın yine yetişemiyor. yirmi beş yılda yine yetişemedi artık. yirmi beş otuz yıl arasında bir kazanç gerekiyor. Ne kazancı? Asgari ücret. Peki Türkiye'de nasıl oluyor arkadaşlar? Bakın daha on sekiz yılda yetişti. Varoş bir bölgeden aldığın zaman on sekiz yılda yetişti. Sonra o Avrupa'daki yazılımcı için konuşuyorum. Bakın Avrupa'daki yazılımcı hemen on sekiz yılda yetişti. Yani yüksek derecede maaş alan on sekiz yılda e, amorti etti. Ancak şöyle bir şey de düşünmek lazım. Bu üç bin iki yüz euroyu alıyor ama bunu harcama yapıyor. Yani bu üç bin iki yüz euronun hepsini vermiyor. Hepsini verecek olsa on sekiz yılda diyoruz. Bakın yirmi beşe geldiğinde bir buçuk katını alabiliyor oluyor artık bu evin. Yani dokuz yüz elli bin euro biriktiriyor gibisinden. Şimdi Ege bölgesinde dört katına çıktı. Ee, işte yirmi beş bin yazılımcı maaşı. Yani on sekiz yılda dört kat bir e, eski bir konutun dört kat dört tane konut alabilecek kadar biriktiriyor. Ancak burada önemli olan şu. Yani kira bedelleri, harcama bedelleri onların işin içine girdi mi her şey değişiyor. Bakın burada üç bin iki yüz euro kazanıyor dedik ama bin beş yüz euro ya da iki bin euro çok ciddi bir kira bedeli var. Diğer masrafları var. Bunları araya soktuğunuz zaman siz bu üç bin iki yüz euroyu aylık taksit olarak ödeyemiyorsunuz. Onun için Değerlendirmeyi yaparken sadece eğer hiç harcama olmasa, bu maaşları alsa ne kadar sürede alır ona bakıyorduk biz. Bakın, net asgari ücreti alan bir arkadaş yirmi beş yılda daha konutunu alamıyor. Bizde ise yirmi beş yılda bir buçuk konut alıyor. Yani bizde on sekiz yılda konutunun üstüne geçiyor. Yani e, Avrupa'da e, dolayısıyla yirmi beş yılda daha e, bir birim konut alamazken yani asgari ücret, bizde asgari ücret on beş yılda bir, bir, bir birim konut almaya yetiyor. Bakın bir nokta dört. Bunun anlamı da şu: on ile on beş arasında bir birim konut alabiliyorsun bizdeki asgari ücretle. Hollanda'daki asgari ücretle yirmi beş otuz yıl arasında. Bakın biri on ile on beş yıl arasında, biri yirmi beş ile otuz yıl arasında. Demek ki bize bu rakamlar neyi açıklıyor arkadaşlar? Bu rakamlar bize Hollanda'daki ev alabilmek için insanlar yirmi beş otuz sene kredi çekmesi gerektiğini söylüyor. Bizim Türkiye'de ev alacak insanlar on ile on beş sene arasında kredi çekmesi gerektiğini söylüyor. Ben bunu söylemiyorum. Bunu rakamlar söylüyor. Yani iki kişi çalışıyorsa bir kişinin maaşı diyelim sekiz bin beş yüz ev harcamaları, diğeri de işte sekiz bin, altı bin, yedi bin kira ödüyorsa bu on senede olmuyor artık. Yani önceden biz on senelik krediler çekerdik. Eski bir evi alabilmek için on senelik kredi çekerdik asgari ücretli. Şimdi on sene yetmiyor artık. on ile on beş sene arasında. Peki Hollanda'dakiler nasıl oldu? Onlar daha kötü arkadaşlar. Onlar yirmi beş otuz sene arasında geçiyor. Yani gidip Hollanda'da eski bir ev sahibi olmak istiyorsan yirmi beş otuz seneni, yani bir ömrünü, yani emekli olana kadar e, feda edeceksin. Bizim Türkiye'de şu an e, eskiden on seneydi bu. Şu an on ile on beş sene arasına geldi. Tabii minimum ücret alıyorsanız, yani iki kişi çalışıyorsa, iki tane asgari ücret giriyorsa, on altı bin giriyorsa ve altı bin yedi bin lira taksit ödemeniz varsa bu on ile on beş sene arasına geldi. O da eski bir ev arkadaşlar. Yeni sıfır bir ev ne olur diye sorarsanız bu bir milyon üç yüz elli bin olmaz, bir milyon yedi yüz elli bin olur arkadaşım. Dolayısıyla iki milyon arasında olur. E, lüks istiyorum, daha büyük istiyorum diyorsanız ona göre iki milyon, üç milyona gider yani. Konumunu şurada istiyorum derseniz dört milyon da olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar e, özelliğe göre değişiyor. Biz burada kıyaslamamızı en düşük e, montanlı eski evlere göre, yani Türkiye'de on beş senelik eski ev, Hollanda'daki de otuz kırk senelik eski evleri fiyatına baz alarak e, şey yaptık. Bunu ben internetten araştırdım üç aşağı beş yukarı. Oradaki olaylarla buradaki olayları araştırdım. Burada kıyaslamamızı yaptık. Kiralarda e, otuz beş kırk sene arası, bizim de yirmi beş otuz sene arasına gidiyor. Onlar daha on sene daha ileriden gidiyor. Bizim burada e, şeylerde, kazançlarda nasıl oluyordu?
Onların kazançları daha kötüydü arkadaşlar konut almak için. Yani araba almak için demiyorum. Yani araba farklı bir şey. Konut almak için e, onlar yirmi beş otuz sene arasında bir süreç yaşamaları gerekiyor. Yani o süreçte borç ödemeleri gerekiyor. Bizse onla on beş sene arasında, yani aynı denkte üç aşağı beş yukarı aynı ortalama en asgari bir aile. Efendim diyebilirsiniz orada asgari ücret işte bin sekiz yüz elli euro değil. Arkadaşlar şöyle bir şey, asgari ücret almıyorlar diyebilirsiniz ama tamam şöyle bir şey oluyor. Asgari ücretin biraz üstünü almaya başladığın zaman sen e, bu sefer devlet daha çok vergi veriyor. Mesela bin sekiz yüz elli euro alan adama devlet daha çok yardım veriyor. Bu rakam üste çıkıyor. iki bin iki bin beş yüz arasına çıkıyor. Ancak siz beş bin euro brüt alırsanız bu sefer devlet sizden daha çok kesinti yapıyor. O beş bin euro brüt, beş bin beş bin beş yüz euro brüt üç bin iki yüz euro nete tekabül ediyor. Yani siz Avrupa'da ne kadar çok para kazanmaya kalkarsanız devlet paçanızdan aşağı çekiyor. Ne kadar az kazanırsanız devlet o kadar ekleme yapıyor. Yani birinden alıp birine veriyor. Bizim Türkiye'de böyle bir şey yok. Standart sekiz bin beş yüz sekiz bin beş yüz diye bir asgari ücret var galiba. O ödeniyor. Dolayısıyla arkadaşlar olaylar bu şekilde. Ee, bizde e, Avrupa'daki gibi bir düzen yok. Yani az alana daha çok verelim, çok alandan daha çok keselim muhabbeti yok. Hani çok alırsan Türkiye'de daha çok kesiyorsun ama kimse de vergiyi kestirmiyor. Yani onun alaveresi, dalaveresi var. Devlet de aynısını yapıyor. Ne kadar çok verse de e, yani vergi kesilmemesi için değişik şeyler yapıyor. Devlette de yok tazminat diyor, yok oku diyor, yok bu diyor. Değişik şeylere gidiliyor. Onlardan vergi gidiyor. Yani bizim Türkiye'de vergiden kaçırılıyor işin açıkçası arkadaşlar. Avrupa'da böyle değil. Ancak siz Avrupa'da ben gideceğim yüksek işte doktor maaşı alayım şuna çok iyi para kazanacağım diyorsanız yanılıyorsunuz. Yani Hollanda'da e, merkezi bir şehirde iki kişilik ailenin masrafı üç bin euro arkadaşlar. bin beş yüz euro bunların kirası var. Diğer masrafları koyduğunuz mu üç bin euro. üç bin dört yüz alıyorsa bir kişi iki yüz üç yüz euro cebine kalıyor ayda. Öyle çok yüksek meblağlar kalmıyor arkadaşlar. Yani Avrupa'ya gidip de zengin olayım diye düşünüyorsanız hiç düşünmeyin. Herkese iyi günler.